on ikinci yüzyılın meşhur sufi alimi İmam Gazali rahmetullahi aleyh, Kimyâ-yı Saadet adlı meşhur eserinde şöyle der. Gıybet, kalbin manevi bir hastalığıdır. İlacını almak da farzdır. Bu hastalığın iki türlü ilacı vardır. Birincisi, bilgi ilacıdır ki iki türlüdür. bir. Her gıybet amel defterinden sevabı alır. Gıybeti edilenin defterine geçirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, gıybetin kulun sevaplarını bitirmesi, ateşin kuru odunu bitirmesinden daha hızlıdır. Hatta sevabı günahından fazla olan bir kimsenin, gıybet sebebiyle günah terazisi ağır gelir ve bu yüzden cehenneme gider. iki. Kişinin kendi kusurlarını düşünmesidir. Kişi kendisinde bir kusur görüyorsa, bilir ki başkaları da o kusur konusunda mazurdur. Kendi ayıplarından habersiz olan kimse, nefsinin kusurlarından habersiz olmanın bütün ayıplardan daha kötü olduğunu bilmelidir. Kişi gıybet ederken doğru söylese bile, ayet-i kerimede geçtiği üzere gıybetini ettiği kişinin etini yemiş gibidir ki, murdar et yemekten daha ayıp bir şey yoktur. Bu durumda kişi durduk yere neden kendini ayıplı kılsın? Böyle yapmak yerine şükürle meşgul olmalı. Kendisi bir konuda kusur ederse başkasının da bu konuda kusursuz olmayacağını düşünmelidir. İkincisi, detaylandırma ilacıdır ki gıybete sevk eden şeylerin neler olduğuna dikkat etmektir. Bunlar sekiz kısımdır. bir. Kişinin gıybetini yaptığı kimseye bir sebeple öfkeli olmasıdır. Başkasına kızıp kendini cehenneme atmanın ahmaklık olduğunu bilmek gerekir. Böyle bir davranış kişinin kendisine yaptığı bir düşmanlıktır.
iki. Kişi başkalarının gönlünü kazanmak için gıybette olanlara katılır. Bunun ilacı, insanların rızası için Allah Teala'nın gazabını almanın ahmaklık ve cahillik olduğunu bilmektir. Aksine onlara kızarak, tepki göstererek Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşmayı talep etmelidir. üç. Kişinin kendisine bir suç isnat edildiğinde, kurtulmak için suçu başkasına yüklemesidir. Bilmelidir ki Allah Teala'nın gazabı insanlarınkinden hem daha şiddetli hem de kesindir. Suçu başkasına havale ederek kurtulmak ise kesin değildir. O halde suçu başkasına yüklememelidir. dört. Kişinin kendisini övmek istediği halde bunu yapamayıp başkalarının gıybetini yaparak kendi üstünlüğünü ve kusursuzluğunu gösterme çabasıdır. Böyle bir kimse filanca bir şeyden anlamıyor ya da filanca kadınlardan sakınmıyor gibi ifadeler kullanır. Bunları söylemesinden maksat ben böyle değilim demektir. beş. Kişinin başkasına haset etmesidir. Mevki, mal ve ilim sahibi olan bir kimseyi insanlar iyi bilir. Bunlara sahip olmayan hasetçi de böyle bir kimsenin kusurlarını aramaya başlar. Ona düşmanlık eder. Oysa yaptığı bu düşmanlığın kendine düşmanlık olduğunu bilmez. altı. Kişinin gülmek, eğlenmek için başkasıyla alay etmesi, onu aşağılamasıdır. Böyle bir kimse kendisini önce Cenab-ı Hak katında, sonra da insanların nazarında rezil ettiğini bilmez. Kişi kıyamet gününde merkebe yükler gibi alay ettiği kimsenin günahlarının kendi boynuna yükleneceğini bilse ve bu halde cehenneme sürükleneceğini düşünse, gülüp eğlenmeye kendisinin daha layık olduğunu anlar. yedi. Kişinin başkası bir günah işlediğinde Allah için duruma üzülmesi, bu üzüntüsünü dile getirmesi, fakat anlatırken o kimsenin ismini de söylemesidir. Böyle biri bu yaptığının gıybet olduğunu ve şeytanın kendisine haset ettiğini bilmez. Çünkü şeytan bu üzüntüsü sebebiyle onun sevaba nail olacağını bilir. Gıybetin günahı ile bu sevabı yok etmeyi hedefler. sekiz. Kişinin Allah katında günah olan bir şeyi yapana kızması ya da ona şaşırmasıdır. Bu şaşkınlık ve kızgınlık sırasında o kimsenin adını söyler. İnsanların onu bilmesini ister.
Bu öfke gıybetle onun sevabını götürür. Kişi günah için öfke ve şaşkınlığını dile getirebilir. Fakat bunu yapanın ismini asla zikretmemelidir.